Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bu gece biliyoruz mübarek Mevlid Kandili. Onun için Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin doğumu ile ilgili konuyu okuyacağız inşallah.
Allahu aleyhi ve sellem.
İlk önce <clears throat> Enbiya suresinde Allah-u Teala Bismillahirrahmanirrahim <clears throat> biz seni ancak alemlere rahmet olarak gönderdik diye buyuruyor.
Evet.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem milattan sonra beş yüz yetmiş bir senesi Fil yılında on iki Rebiül Evvel yirmi Nisan Pazartesi gecesi sabaha karşı Mekke'nin doğusunda bulunan Haşimoğulları mahallesinde babasından kendisine miras kalan evde doğdu. Arapların takvim başı olarak kullandıkları fil vakası Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin doğumundan elli iki gün kadar önce olmuştu.
Evet.
Abdülmuttalip Muttalip torunun torununu doğmuş şerefine verdiği ziyafette çocuğun adını soranlara Muhammed adını verdim. Dilerim ki gökte halk, yeryüzünde halk onu hayırla yad etsinler cevabını verdi.
Evet.
Annesi de Ahmet dedi. Muhammed üstünlük ve meziyetleri anılarak çok çok övülüp sena edilen, Ahmet de Cenab-ı Hakk'ı yüce sıfatlarıyla öven, hamd eden kimse demektir. İslam tarihçileri Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in doğduğu gece bir takım olağanüstü olayların meydana geldiğini naklederler. O gece İran Kisrası hükümdarının Medain şehrindeki sarayının on dört sütununu yıkılmış mecusiler, mecusilerin İran'da İstihbarat şehrinde bin yıldan beri yanmakta olan ateş gede, bak ateş gedeleri sönmüş. Ateşleri sönmüş.
Ateşperestlerin ateşi sönmüş. Bin yıldır yanan ateş sönmüş o gece.
Sönmüş yani.
Kendi kendine.
Sava Teberiye Gölü yere batmış bin yıldan beri kurumuş olan Semave Deresi'nin suları taşmış, Mecusilerin büyük bilgini Mudiban korkunç bir rüya görmüş, Kabe'deki putların yüzüstü devrildikleri görülmüştü. Gerçekten onun doğmasıyla bütün dünyada hüküm sürmekte olan cehalet ve küfür ateşi sönmüş, putperestlik yıkılmış, zulmün baskısı son bulmuştur. Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin babası Abdülmuttalib'in oğlu Abdullah, annesi ise Vehb'in kızı Amine'dir. Babası Abdullah, Kureyş kabilesinin Haşimoğulları kolundan, annesi Amine ise Zühreoğulları kolundandır. Her ikisinin soyu birkaç batın yukarıda e, Kilab'da birleşmektedir. Her ikisi de Mekkelidir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazreti İbrahim'in büyük oğlu Hazreti İsmail'in neslindendir.
Evet.
Soyu Adnan'a kadar kesintisiz bellidir.
Adnan ile Hazreti İsmail arasındaki batınların sayısında nesep bilginleri ihtilaf etmişlerdir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin soyu çok temiz ve çok şerefli bir nesep zinciridir. Bir hadis-i şerifte Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, ben devirden devire, nesilden nesile, aileden aileye seçilerek intikal eden Adem oğulları soylarının en temizinden naklolundum. Sonunda içinde bulunduğum Haşim oğulları ailesinden neş'et ettim buyurmuştur. Diğer bir hadis-i şerifte bu seçilme işi şöyle anlatılmıştır. Allah Hazreti İbrahim'in oğullarından Hazreti İsmail'i, İsmail oğullarından Kinan, Kinancı oğullarını, evet, Kinane oğullarını, Kinane oğullarından Kureyş'i, Kureyş'ten Haşim oğullarını, Haşim oğullarından da beni seçmiştir.
Kinane oğulları. Evet.
Bir başka hadis-i şerifinde Resul-i Ekrem Efendimiz şöyle buyurmuştur sallallahu aleyhi ve sellem. Allah beni daima helal babaların sulbünden, temiz anaların rahmine naklederek sonunda babamla annemden izhar etti. Adem'den anne babama gelinceye kadar ki nesebim içinde nikahsız birleşen olmamıştır.
Evet.
Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in doğumundan iki ay kadar önce babası Abdullah Suriye seyahatinden dönerken Yesrib yani Medine'de hastalanarak yirmi beş yaşında vefat etmiş ve orada defnedilmişti. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme babasından miras olarak beş deve, bir sürü koyun, doğduğu ev ve künyesi Ümmü Eymen olan Habeşli Berek adlı bir cariye kalmıştır. Başlangıçta çocuğu üç veya yedi gün annesi Amine emzirdi. Sütü yetmediği için dua sonra amcası Ebu Leheb'in azatlı cariyesi Süveybe tarafından emzirildi. Bu da Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in süt annesi yanında kaldığını onu anlatıyor. Fakat Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem devamlı süt annesi Hevazin kabilesinin Sa'd oğulları kolunda halim oldu. Mekke'nin havası ağır olduğu için Mekkeliler yeni doğan çocuklarını çölden gelen süt annelere verirlerdi. Çöl ikliminde çocuklar hem daha gürbüz yetişiyor hem de bozulmamış fasih yani Arapça öğreniyorlardı. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de bu adete göre süt annesi Halime'ye verildi. Halime yetim bir çocuğu emzirmenin karlı bir iş olmayacağı düşüncesiyle başlangıçta tereddüt göstermişse de daha sonra bu çocuğun evlerine uğur ve bereket getirdiğini görmüş ve onu öz çocuklarından daha çok sevmiştir. Süt kardeşi Şeyma da bakımında annesine yardımcı olmuştur.
Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem süt annesi ve süt kardeşleriyle sonraki yıllarda daima ilgilenmiştir. Halime kendisini ziyarete geldiği zaman onu anacığım diyerek karşılamış, altına elbisesini yayarak saygı göstermiştir.
Evet.
Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dört yaşına kadar süt annesinin yanında çölde kaldı. dört yaşında ha, Halime çocuğu Mekke'ye götürerek annesine teslim etti. İslam tarihçileri bu esnadaki şakkı sadr yani göğüs açma olayının meydana geldiğini, çocukta görülen bu gibi olağanüstü hallerin Halime endişelendirdiğini, bu yüzden çocuğu annesine teslime mecbur kaldığını naklederler. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bu Medine ziyaretinde okuyalım. Ondan sonra da e, noktalayalım inşallah. Hazreti, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dört yaşında altı yaşına kadar, altı yaşına kadar öz annesi Amine ile kaldı. Onun şefkat ve ihtimamı ile yetişip büyüdü. altı yaşındayken babasının Medine'de bulunan kabrini ziyaret etmek üzere annesi ve sadık hizmetçileri Ümmü Eymen'le beraber Medine'ye gittiler. Medine'deki akrabaları Neccaroğullarında bir ay kadar misafir kaldılar. <clears throat> Dönüşte Medine'nin yirmi üç mil güneyinde Ebva köyünde Amine hastalandı. Henüz doğmadan babasından yetim kalmış olan Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem altı yaşındayken annesinden de öksüz kalıyordu. Bu acıyı bütün varlığıyla hisseden anne oğlunu şefkat dolu gözlerle süzdü, bağrına basıp uzun uzun öptü, masum yüzüne bakarak her yeni eskiyecek, her fani yok olup gidecek. Ben de öleceğim fakat buna gam yemem. Namımı ebedi kılacak hayırlı bir hale, halef bırakıyorum anlamına bir şiir söyledi.
Evet.
Bu sözlerden sonra vefat etti. Annesinin ölümünden sonra çocuğu Ümmü Eymen Mekke'ye götürüp dedesi Abdülmuttalib'e teslim etti. altı yaşında sekiz, altı yaşından sekiz yaşına